Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Risale-i Nur T V izleyicileri, bugün dersimiz yine on üçüncü lem'adan devam ediyoruz. on ikinci işaret, sayfa seksen yedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. on ikinci işaret. Dört sual ve cevaptır. Birinci sual. Mahdut bir hayatta, yani sınırlı bir hayatta, mahdut günahlara mukabil hadsiz bir azap ve nihayetsiz bir cehennem nasıl adalet olur diye böyle bir sual var. El cevap, sabık işaretlerde hususan bundan evvelki on birinci işarette katiyen anlaşıldı ki küfür ve dalalet cinayeti nihayetsiz bir cinayettir ve hadsiz bir hukuka tecavüzdür. Onun için de e, nihayetsiz bir cehennem adalet oluyor. İkinci sual, şeriatta denilmiştir ki cehennem cezai ameldir. Cehennem amelin karşılığıdır. Fakat cennet fazl-ı ilahidir. Yani Allah'ın fazlı iledir. Bunun sırrı hikmeti nedir? Yani cehenneme insanlar kendi amellerinin karşılığıyla e, girmiş oluyorlar. Fakat cennete girmek e, Allah'ın yardımıyla, Allah'ın fazlıyla. Bunun sırrı hikmeti nedir? El cevap, sabık işaretlerde tebeyyün etti ki insan icatsız bir cüz-ü ihtiyari ile ve cüz'i bir kesb ile bir emri ademi veya bir emri itibari teşkil ile ve sübut vermekle müthiş tahribata, şerlere sebebiyet verdiği gibi nefsi ve hevası daima şerlere ve zararlara meyyal olduğu için o küçük kesbin, o küçük çalışmanın neticesinden hasıl olan seyyiatın, yani günahların mesuliyetini o çeker, insan çeker. Çünkü onun nefsi istedi ve kendi kesbiyle, kendi de bunu kazandı, hak etti. Kendi kesbiyle sebebiyet verdi. Ve şer ademi olduğu için abd, yani kul ona fail oldu. Cenab-ı Hak da halk etti. Yani kul istedi, o günahı, o şerri Allah da yarattı. Elbette o hadsiz cinayetin mesuliyetini nihayetsiz bir azap ile çekmeye müstahak olur.
Ama hasenat ve hayrat ise, e, sevaplar, hayırlar, güzellikler ise madem ki vücudidirler, kesb-i insani ve cüz-i ihtiyari onlara illeti mucide olamaz. Yani insanın çalışması veyahut da cüz-i ihtiyarisi onlara e, illeti mucide, yani bizzat onları meydana getiremez. İnsan onda hakiki fail olamaz. Ve nefsi emmaresi de hasenata taraftar değildir. Çoğu zaman insan o güzellikleri belki zorunlu olduğu için yapar. Mecburiyetten yapar. Belki rahmeti ilahiye onlara ister ve kudreti Rabbaniye icat eder. Allah onları ister ve yaratır. Yalnız insan iman ile, arzu ile, niyet ile sahip olabilir. Ve sahip olduktan sonra o hasenat ise ona evvelce verilmiş olan vücut ve iman nimetleri gibi sabık hadsiz niam-ı ilahiyeye, ilahi nimetlere bir şükürdür. Geçmiş nimetlere bakar. Vaadi ilahi ile verilecek cennet ise, yani Allah'ın vaadi ile verilecek cennet ise fazl-ı rahmani ile verilir. Zahirde bir mükafattır, hakikatte fazıldır. Yani görünüşte insana bir mükafat gibi veriliyor ama fakat hakikatte Allah'ın fazlı ile cennet veriliyor. Demek seyyiatta sebep nefistir, günahlarda sebep nefistir. Mücazata bizzat müstahaktır. Hasenatta ise, sevaplarda ise sebep haktandır, illet de haktandır. Yalnız insan iman ile tesahüp eder. Yani insan iman ile onlara e, sahip olur, sahiplik yapar. Mükafatını isterim diyemez, fazlını beklerim diyebilir. Üçüncü sual, beyanat-ı sabıkadan da anlaşılıyor ki seyyiat yani günahlar intişar ve tecavüz ile yani yayılmakla taaddüt ettiğinden, e, çoğaldığından bir seyyiye bin yazılmalı, hasene ise vücudi olduğu için, e, sevap ise vücudi olduğu için maddeten taaddüt etmediğinden yani çoğalmadığından ve abdin icadıyla nefsin arzusuyla olmadığından hiç yazılmamalı veya bir yazılmalı idi. Neden seyyiye yani günahlar bir yazılır, hasene, sevap on ve bazen bin yazılır? Şimdi böyle bir sual var. El cevap, Cenab-ı Hak kemali rahmet ve cemali rahimiyetini o suretle gösteriyor. Cenab-ı Hak rahmetinin kemalini ve rahimiyetinin cemalini nasıl gösteriyor? Bir günaha karşı bir günah yazılıyor ama bir sevaba karşı da en az on, bazen bin sevap e, yazılmasıyla Cenab-ı Hak rahmetinin kemalini ve rahimiyetinin de cemalini, güzelliğini o suretle gösteriyor. Dördüncü sual. Ehli dalaletin kazandıkları muvakkat, muvaffakiyet, ehli dalaletin kazandıkları e, muvaffakiyet yani üstünlük ve gösterdikleri kuvvet ve ehli hidayete galebeleri gösteriyor ki onlar bir kuvvete ve bir hakikate istinad ediyorlar. Yani ehli dalalet bir e, hakikate dayanıyorlar. Demek ya ehli hidayette zaaf var ya da ya onlarda bir hakikat var. Ya ehli hidayette bir zaaf var, zayıflık var veyahut onlarda bir hakikat var. El cevap haşa. Ne onlarda hakikat var, ne ehli hakta zaaf vardır. Fakat ma teessüf kasirun nazar yani kısa görüşlü, muhakemesiz bir kısım avam tereddüde düşüp vesvese ediyorlar. Akidelerine, inançlarına halel geliyor. Çünkü diyorlar eğer hakta, eğer ehli hakta, hak elinde tam hak ve hakikat olsaydı bu derece mağlubiyet ve zillet olmamak gerekli. Çünkü hakikat kuvvetlidir. El hakku yalu ve la yula aleyh. Hak üstün gelir ve hiçbir şey ona üstün gelemez olan kaide-i esasiye ile kuvvet haktadır. Eğer o ehli hakka mukabil galibane gelen ehli dalaletin hakiki bir kuvveti ve bir nokta istinadı olmasaydı bu derece galibiyet ve muvaffakiyet olmamak lazım gelecekti diye böyle bir sual var. Evet, bu sualde de yine şunu anlıyoruz ki demek ki böyle zihne, akla gelebiliyor. Yani madem ki diyor hak üstün gelir, hiçbir şey ona üstün gelmez. E, neden öyleyse e, bazen ehli dalalet e, hak, hakikate, hakka üstün geliyor, ehli hidayet e, mağlup oluyor, ehli dalalet galip geliyor. İşte bunun sırrı, hikmeti nedir? El cevap, ehli hakkın mağlubiyeti kuvvetsizlikten, hakikatsizlikten gelmediği gibi, sabık işaretlerle kat'i ispat edildiği gibi, ehli dalaletin galebesi kuvvetlerinden ve iktidarlarından yani güçlerinden e, ve noktayı istinat bulmalarından yani bir yere dayanmalarından, dayanak noktası bulmalarından gelmediği, yine o işaretlerle kat'i ispat edildiğinden bu sualin cevabı sabık işaretlerin heyeti mecmuasıdır. Yani bunlar e, bu şekilde geçen e, suallerin cevaplarında bunlara cevap verilmiştir diyor. Yalnız burada desiselerinden yani aldanmalarından istimal ettikleri bir kısım silahlarına işaret edeceğiz. Şöyle ki, ben kendim mükerreren, yani tekrarla müşahede etmişim ki yüzde on ehli fesat, yüzde doksan ehli salahı, yani iyi, salih insanları mağlup ediyor. Hayretle merak ettim. Tetkik ederek katiyen anladım ki o galebe kuvvetten, kudretten gelmiyor. Yani o fesat ehlinin e, bu galebesi kuvvetten, kudretten, güçten gelmiyor. Belki fesattan ve alçaklıktan ve tahripten, yani çünkü tahrip neydi? Kolaydı. Ve ehli hakkın ihtilafından, hak ehlinin de ayrı ayrı olmasından, farklı düşünmelerinden istifade etmesinden ve içlerine ihtilaf, ayrılık atmaktan ve zayıf damarları tutmaktan ve aşılamaktan ve hissiyat-ı nefsaniyeyi ve avraz-ı şahsiyeyi tahrik etmekten ve insanın mahiyetinde muzır madenler hükmünde bulunan fena istidatları, fena kabiliyetleri işlettirmekten ve şan ve şeref namıyla riyakarane nefsin firavuniyetini okşamaktan ve vicdansızca tahribatlarından herkes korkmasından geliyor. Ve o misüllü şeytani desiseler vasıtasıyla muhakkaten, yani geçici olarak ehl-i hakka galebe ederler. Yani ehli fesat muhakkaten geçici olarak e, bu tür sebeplerle, e, şeytani desiselerle, aldatmalarla ehl-i hakka galebe ederler. Fakat vel akibetü lil müttakin sırrıyla el hakku yalu ve la yula aleyh, yani akıbet takva sahiplerinindir. Araf suresi yüz yirmi sekiz. Ve yine hak üstün gelir ve hiçbir şey ona üstün gelmez düsturuyla onların o muvakkat galebeleri menfaat cihetinde onlar için ehemmiyetsiz olmakla beraber cehennemi kendilerine ve cenneti ehl-i hakka kazandırmalarına sebeptir. İşte dalalette iktidarsızlar, dalalette güçsüzler muktedir görünmeleri ve ehemmiyetsizler şöhret kazanmaları içindir ki hotfuruş, şöhretperest, riyakar insanlar ve az bir şeyle iktidarlarını göstermek ve ihafe, yani korkutma ve ızrar, yani zarar verme cihetinden bir mevki kazanmak için ehl-i hakka muhalefet vaziyetine girerler. Ta görünsün ve nazara dikkat ona celb olunsun. Ve iktidar ve kudretle değil, belki terk ve ataletle sebebiyet verdiği tahribat ona isnat edilip ondan bahsedilsin. Nasıl ki böyle şöhret divanelerinden birisi namazgahı telvis etmiş, yani pislemiş, ta herkes ondan bahsetsin.
Hatta ondan lanetle de bahsedilmiş de şöhretperestlik damarı kendisine bu lanetli şöhreti hoş göstermiş diye darbı mesel olmuş. Ey alemi beka için yaratılan ve fani aleme müptela olan biçare insan, ey beka alem için, ahiret için, ebedi alem için yaratılan ve fani aleme müptela olan biçare insan, bu fani aleme dalan, onda boğulan insan. Fema beket aleyhimus semâ'u vel arz. Evet, gök ve yer onların ölümü üzerine ağlamadı ayetinin sırrına dikkat et, kulak ver. Bak ne diyor. Mefhumu sarihiyle ferman ediyor ki açık bir şekilde e, manasıyla ifade ediyor ki ehli dalaletin ölmesiyle, ehli dalaletin, e, sapıkların, e, inkarcıların ölmesiyle insan ile alakadar olan semavat ve arz onların cenazeleri üstünde ağlamıyorlar. Yani onların ölmesiyle memnun oluyorlar. Ve mefhumu işaresiyle, yani işari manasıyla ifade ediyor ki ehl hidayetin ölmesiyle, hidayet ehlinin ölmesiyle semavat ve arz onların cenazeleri üstünde ağlıyorlar. Firaklarını, ayrılıklarını istemiyorlar. Çünkü ehli iman ile bütün kainat alakadardır. Ondan memnundur. Zira iman ile Halik-i kainatı bildikleri için, iman ile kainatın yaratıcısını bildikleri için, kainatın kıymetini takdir edip hürmet ve muhabbet ederler. Ehli dalalet gibi tahkir ve zımni adavet etmezler. Ey insan, düşün, sen ala kulli hal öleceksin. Ey insan düşün, sen ala kulli hal ister istemez öleceksin. Eğer nefis ve şeytana tabiysen, senin komşuların, belki akrabaların senin şerrinden kurtulmak için mesrur olacaklar, sevinecekler. Eğer Eûzü billahi mineşşeytanirracim deyip Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınırım, Eûzü billahi mineşşeytanirracim deyip Kur'an'a ve Habibi Rahman'a, Allah'ın e, sevdiğine tabiysen, o vakit semavat ve arz ve mevcudat herkesin derecesine nispeten senin derecene göre senin firakından müteessir olup manen ağlarlar. Ulvi bir matem ile ve haşmetli bir teşyi ile uğurlama ile kabir kapısıyla girdiğin beka aleminde senin derecene nispeten senin için bir hüsnü istikbal, yani güzel karşılama var olduğunu, var olduğuna işaret ederler.
on üçüncü işaret üç noktadır. Birinci nokta, şeytanın en büyük bir desisesi hakaik-i imaniyenin azameti cihetinde dar kalpli ve kısa akıllı ve kasır fikirli, yani kısa düşünceli insanları aldatır der ki, bir tek zat umum zerrat ve seyyarat ve nücumu yıldızları ve sair mevcudatı bütün ahvaliyle tedbir rububiyetinde çeviriyor, idare ediyor deniliyor. Böyle hadsiz acayip büyük mesele, meseleye nasıl inanılabilir? Nasıl kalbe yerleşir? Nasıl fikir kabul edebilir der. Acz insani noktasında bir his inkari uyandırıyor. Böyle bir sual var. El cevap, şeytanın bu desisesini susturan neydi şeytan bu desisesi? Evet. Bir tek zat, um zerrat ve seyyarat, yıldızları, güneşleri ve bütün mevcudatı e, kendi bütün ahvaliyle tedbir rububiyetine çeviriyor, idare ediyor deniliyor. Böyle hadsiz acayip büyük meseleye nasıl inanılabilir diye böyle bir düşünce var, vehim var. Kalbe yerleşir, nasıl fikir kabul edebilir der diye acz-i insan noktasında bir his inkari uyandırıyor. El cevap, şeytanın bu desisesini susturan sır Allahu Ekber'dir. Allah en büyüktür. Ve cevabı hakikisi de Allahu Ekber'dir. Evet, Allahu Ekber'in Allah en büyüktür. Allahu Ekber'in ziyade Allahu Ekber kesretle şair-i İslamiye'de tekrarı, İslam'ın şairi olan bu kelimenin çok tekrar edilmesi bu desiseyi mahvetmek içindir. Yani Allah bu işleri nasıl yapıyor diye böyle kalbe gelen bu şüphe ve düşünceleri def etmek için e, İslam şairinde Allahu Ekber kelimesi çok kullanılıyor. Evet. E, Allahu Ekber nuruyla görüp, evet. Çünkü insanın aciz kuvveti ve zayıf kudreti ve dar fikri böyle hadsiz büyük hakikatleri Allahu Ekber nuruyla görüp tasdik ediyor ve Allahu Ekber kuvvetiyle o hakikatleri taşıyor ve Allahu Ekber dairesinde yerleştiriyor ve vesveseye düşen kalbine diyor ki bu kainatın gayet muntazamca tedbir ve tedbiri bir müşahede görünüyor. Bunda iki yol var. Birinci yol mümkündür. Fakat gayet azimdir ve harikadır. Zaten böyle harika bir eser, bir harika sanat ile çok acayip bir yol ile olur. O yol ise mevcudat, belki zerrat adedince vücudunun şahitleri bulunan bir zat-ı ahad ve samedin rububiyetiyle ve irade ve kudretiyle olmasıdır. İkinci yol, hiçbir ciheti imkan olmayan ve imtina derecesinde müşkilatlı, zor ve hiçbir cihette makul, yani akla uygun olmayan şirk ve küfür yoludur. Çünkü yirminci mektup ve yirmi ikinci söz gibi çok risalelerde gayet kat'i ispat edildiği üzere o vakit kainatın her bir mevcudunda ve hatta her bir zerresinde bir uluhiyet mutlaka ve bir ilm-i muhit ve hadsiz bir kudret bulunmak lazım geliyor. Ta ki mevcudatta bir müşahede görünen nihayet derecede nizam ve intizam ve gayet hassas mizan ve imtiyaz ile mükemmel ve müzeyyen olan nukuş-u sanat vücut bulabilsin. Elhasıl eğer tam layık ve tam yerinde olan azametli ve kibriyalı rububiyet olmazsa o vakit her cihetçe gayri makul ve mümteni bir yol takip etmek lazım gelecek. Layık ve lazım olan azametten kaçmakla muhal ve imtinaa, yani böyle e, o mümkün olmayan bir şeye girmeyi şeytan dahi teklif edemez. İkinci nokta, şeytanın mühim bir desisesi aldatması insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Kusurunu kabul ettirmemektir şeytanın bir desisesi. Ta ki niye? İstiğfar ve istiaze, yani tövbe ve Allah'a sığınma yolunu kapasın. Hem nefsi insaniyenin enaniyetini tahrik edip ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin. Adeta taksirattan takdis etsin. Evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de yüz tevil ile tevil ettirir. Ve aynur rıza an kulli aybin keliletün. Tarafgirlikle bakan hiçbir kusuru göremez sırrıyla nefsine nazar rıza ile baktığı için ayıbını görmez. Ayıbını görmediği için itiraf etmez, istiğfar etmez, istiaze etmez, yani tövbe etmez, Allah'a sığınmaz, şeytana maskara olur. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir peygamber alişan, o büyük peygamber. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ überri'u nefsi innen nefse leemmâretun bisû illâ mâ rahime rabbi. Kendine böyle bir iftira edildiğinde ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefis daima kötülüğe sevk eder. Ancak Rabbim rahmet ederse o başka dediği halde nasıl nefse itimat edilebilir? Nasıl nefse güvenilebilir? Nefsini ittiham eden, suçlayan kusurunu görür. Kusurunu itiraf eden istiğfar eder, tövbe eder. İstiğfar eden, tövbe eden istiaze eder, Allah'a sığınır. İstiaze eden, yani Allah'a sığınan şeytanın şerrinden kurtulur. Kusurunu görmemek, kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur. Ve kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar, itiraf etse affa müstahak olur. Üçüncü nokta, insanın hayat-ı içtimaiyesini ifsad eden bir desise-i şeytaniye şudur ki, Bir müminin bir tek seyyiyesi yani günahıyla bütün hasenatını örter. Şeytanın bu desisesini dinleyen insafsızlar o mümine adavet ederler, düşmanlık ederler. Halbuki Cenab-ı Hak haşirde adaleti mutlaka ile mizan-ı ekberinde o büyük terazisinde amali mükellefini yani mükellef olan insanların amellerini tarttığı zaman hasenatı seyyiata galibiyeti yani günahları e, sevapları günahlarına galibiyeti, mağlubiyeti noktasında hükmeyler. Hem seyyiatın esbabı çok ve vücutları kolay olduğundan bazen bir tek hasene, bir tek sevap ile çok seyyiatını örter. Demek bu dünyada bu adalet-i ilahiye noktasında muamele gerektir. Eğer bir adamın iyilikleri fenalıklarından kemiyeten veya keyfiyeten ziyade gelse, yani bir insanın iyilikleri e, günah e, hatalarından çoksa veya keyfiyeten çoksa o adam muhabbete ve hürmete müstahaktır. Belki kıymetdar bir tek hasene ile, belki de kıymetdar çok kıymetli bir e, güzelliğiyle, hasenesiyle, sevabıyla çok seyyiatına, çok günahlarına nazar af ile bakmak lazımdır. Af nazarıyla, müsamaha ile bakmak lazımdır. Halbuki insan fıtratındaki, yaratılışındaki zulüm damarıyla, şeytanın telkiniyle bir zatın yüz hasenatını, yüz e, sevabını bir tek seyyiye, bir tek e, günah yüzünden unutur. Mümin kardeşine adavet eder, mümin kardeşine düşmanlık eder, günahlara girer. Nasıl bir sinek kanadı göz üstüne bırakılsa bir dağı setreder, kapatır, e, kapatır, göstermez. Öyle de insan garaz damarıyla sinek kanadı kadar bir seyyiye ile, yani küçük bir e, günah ile dağ gibi hasenatı, iyilikleri örter, unutur, mümin kardeşine adavet eder, düşmanlık eder. İnsanların hayat-ı içtimaiyesinde, insanların toplumsal, sosyal hayatlarında bir fesat aleti olur. Şeytanın bu desisesine benzer diğer bir desise ile insanın selamet fikrini ifsad ediyor. Hakaik-i imaniye karşı sıhhat-ı muhakemeyi, iman hakikatlerine karşı e, muhakemeli, sıhhatli muhakemeyi bozuyor. Yani tam e, güzel bir düşünceyi, e, güzel düşünmeyi, değerlendirmeyi bozuyor ve istikameti fikriyeyi, fikrindeki istikameti, doğruluğu da ihlal ediyor. Şöyle ki, bir hakikat imaniyeye dair yüzer delail-i ispatiyenin hükmünü nefine delalet eden bir emare ile kırmak ister. Halbuki kaide-i mukarredir ki bir ispat edici çok nefidicilere teveccüh ediyor.
Bir dava, bir davaya müsbit bir şahidin hükmü, yani o davayı ispat edecek bir kimsenin hükmü yüz nafilere, yani yüz, def, yüz tane e, nefyedicilere, inkarcılara raci olur. Yani bir kimse ispat etmişse artık o yüz kişi inkar etse de onun bir kıymeti yok. Bu hakikate bu temsil ile bak şöyle ki, bir saray yüzer kapılı kapıları var. Bir tek kapı açılmasıyla o saraya girilebilir. Öteki kapılar da açılır. Eğer bütün kapılar açık olsa, bir iki tanesi kapansa o saraya girilmeyeceği söylenemez. İşte hakaiki imaniye o saraydır. İman hakikatleri o saraydır. Her bir delil bir anahtardır. İspat ediyor, kapıyı açıyor. Bir tek kapının kapalı olmasıyla o hakaiki imaniyeden vazgeçilmez, o iman hakikatlerinden vazgeçilmez ve inkar edilemez. Şeytan ise bazı esbaba binaen ya gaflet veya cehalet vasıtasıyla kapalı kalmış olan bir kapıyı gösterir, ispat edici bütün delilleri nazardan iskat ediyor, düşürüyor. İşte bu saraya girilmez, belki saray değildir, içinde bir şey yoktur der, kandırır. İşte ey şeytanın desiselerine, şeytanın aldanmalarına müptela olan biçare insan. İşte ey şeytanın desiselerine, aldanmalarına müptela olan biçare insan. Hayat-ı diniye, dini hayat ve hayat-ı şahsiye, şahsi hayat ve hayat-ı içtimaiyenin, toplumsal hayatın selametini e, istersen, dilersen ve sıhhat-ı fikir, yani fikrin de düşüncenin de tam sıhhatli olmasını ve istikameti nazar, görüşünün, düşüncesinin de istikametli olmasını ve selameti kalp, tam bir kalp e, selameti, kalp huzuru istersen muhakemat-ı Kur'aniyenin, Kur'an'ın e, hükümlerinin mizanlarıyla ve sünnet-i seniyenin, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin, seniyesinin terazileriyle amal ve hatıratını, amellerini, işlerini tart ve Kur'an'ı ve sünnet-i seniyeyi daima rehber yap. Eûzü billahi mineşşeytanirracim de Cenab-ı Hakk'a ilticada bulun. İşte bu on üç işaret, on üç anahtardır. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en ahirki suresi Eûzü billahi mineşşeytanirracim'in mufassalı ve madeni olan Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas suresinin hısn-ı hasini, yani onun tam korumasına ve kalay metininin sağlam kalesinin kapısını o üç anahtarla aç, gir, selameti bul.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve kul rabbi e'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Uh, you're still going. Clear.